Bize burada bir px polinomu bir de qx polinomu vermiş arkadaşlar. Demiş ki bunların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen gidelim bunları çarpalım. Px'i x eksi 1 olarak vermiş. Qx'i de x kare artı x eksi 1 olarak vermiş. X ile x karenin çarpımından x küp geldi. X ile x'in çarpımından x kare, x ile eksi 1'in çarpımından eksi x. Eksi 1 ile x karenin çarpımından eksi x kare, eksi 1 ile x'in çarpımından eksi x, eksi 1 ile eksi 1'in çarpımından da artı 1 geldi. Şimdi şunları bir toparlamamız lazım. X kare eksi x kare gitti. Şimdi burada bir x küp kaldı. Eksi x eksi x'ten eksi 2x gelmiş oldu. Bir de artı 1 var. Bu da bize Bursa seçeneğinde verilmiş. Bir px bir de qx polinomları verilmiş. 2px artı qx toplam aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Px'i 2 ile çarptığımda 2x küp eksi 2x artı 8 olarak gelecektir. Artı qx demiş arkadaşlar. Qx'i de olduğu gibi yazdığımızda eksi 2x küp artı 2x kare artı 1 olarak geldi. Şimdi 2x küp ile eksi 2x küp gitti. 2x kare var arkadaşlar. Bunu bir yazıyorum. Bunu da yazmış olduk. Eksi 2x'i yazıyorum. 8 ile 1'in toplamından da 9 yazıyorum. Şimdi bakıyorum hangisinde verilmiş bu? 2x kare eksi 2x artı 9 Adana seçeneğinde verilmiş. Px ve Qx polinomları verilmiş. Buna göre demiş Px polinomunun Qx polinomu ile bölümünden kalan kaçtır? Px'i Qx'e böleceğiz. Px'i yazıyorum. X küp artı 2x kare eksi 8 olarak yazdım. Bölü diyorum. Qx'i yazıyorum. X artı 3 geldi. Şimdi arkadaşlar x ile neyi çarparsak x küpü elde ederiz? X kareyi değil mi? X kare ile çarpıyorum. X küpü elde ettim. Tabii ki x kareyi 3 ile çarpınca bir de ne gelecek buradan? 3x kare gelecektir. Çıkarma işlemini yaptığımızda x küpten x küp çıktı, 0 kaldı. 2x kare eksi 3x kareden eksi x kare geldi. Eksi 8 olduğu gibi aşağı indi. Şimdi buradan x eksi x kareyi elde etmek için x'i eksi x ile çarpmamız lazım. Çarptığımızda eksi x kare eksi 3x gelecektir arkadaşlar. Çıkarma işlemini yaptığımızda eksi x kare var yukarıda, aşağıda eksi eksiden artı x kare oldu. X kareler gitti. X'li olarak burada eksi 3x var. Burada bir tane daha eksi olduğu için artı 3x olarak aşağı yazdım. Eksi 8'de olduğu gibi aşağıya getirdim. Daha sonra 3x elde etmek için x'i 3 ile çarpmam gerekiyor. Ne gelecek buradan? 3x artı 9 gelecek. Çıkarma işlemini yapıyorum. 3x'ten 3x çıktı, 0 kaldı. Eksi 8 eksi 9'dan eksi 17 gelir. Cevabımız da Adana seçeneği olur.
Px ve Qx polinomlarının x eksi 2 ile bölümünden kalanlar sırasıyla 8 ve eksi 4'tür demiş. Şimdi x eksi 2 ile bölümünden kalan dediği için hemen burayı 0'a eşitliyorum. Dolayısıyla buradan x eşittir 2 geliyor. Yerlerine yazdığımızda arkadaşlar P2'nin P'nin içerisine 2 yazdığımızda kalanın 8 olduğunu söylemiş. Demek ki P2 8'e eşit. Q'nun içerisine 2 yazdığımızda da eksi 4'e eşit olduğunu söylemiş bize. Bu iki bilgiyi vermiş. Aşağıda da k çarpı px eksi 6 çarpı qx polinomu x eksi 2 ile tam bölünebildiğine göre, tam bölünüyorsa demek ki şu ifadeyi 0'a eşitlediğimde x yerine 2 yazmam gerektiğini görüyorum. X yerine 2 yazdığımda sonuç 0 oluyormuş. Hemen gidelim burada x yerine 2 yazalım. K çarpı p2 eksi 6 çarpı Q2 eşittir 0 olarak geldi. Şimdi P2 yerine 8 yazmam gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla K çarpı 8 eksi 6 çarpı Q2 yerine de eksi 4 yazabiliyorduk. Eşittir 0 dedik. 8K eksi 6 ile eksi 4'ü çarptım. Artı 24 karşıya attım. Eksi 24 oldu. İki tarafı da 8'e böldüğümüzde K eşittir eksi 3 olarak geldi. Bize de zaten bunu sormuştu. Cevabımız Edirne oldu. Çarpımındaki x küplü terimin katsayısı 14'tür demiş. Buna göre a kaçtır diye soruyor. Şimdi x küplü terimleri nasıl yakalayabiliriz buna bakıyorum. X kare ile neyi çarparsak x küp yapar? X'i çarparsak. Sağ taraftan x'li olarak eksi 5x var. X kare ile eksi 5x'i çarptığımızda ne gelecektir? Eksi 5x küp gelecektir arkadaşlar. Peki x kareyi hallettik. Burada 3x var. 3x ile de x kareli bir ifadeyi çarparsam o zaman yine x küplü ifadeyi elde ederim. O zaman 3x ile buradaki ax kareyi çarparsam x küplü terim gelecektir. Ve çarpımdan da 3ax küp gelecektir. 4 ile de x küpü çarptığımızda ne gelecektir? 4x küp gelecektir arkadaşlar. Peki katsayısı 14'tür demiş. Şimdi bunların katsayılarına toplayalım bakalım hadi. Eksi 5 buradan, artı 4 buradan, eksi 1 geldi. 3a da buradan, eksi 1 artı 3a'nın aslında 14'e eşit olduğunu söylüyor. Eksi 1'i karşıya attığımızda 3a eşittir 15 olarak geldi. İki tarafı 3'e böldüğümüzde a eşittir 5 olarak gelmiş oldu. Bize de zaten a'yı sormuştu. Cevabımız Denizli. Px eşittir eksi x üzeri 7n artı 5 üzeri 2n kare artı 3 polinomu x eksi 5 ile tam bölünebildiğine göre demiş. Hemen şu ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde x yerine 5 yazmamız gerektiğini görüyoruz. Burada da px demişti bize. Demek ki aslında p5'in tam bölündüğüne göre demek ki kalanı sıfırmış. P5'in sıfıra eşit olduğunu söylemiş. Px polinomunun derecesi kaçtır diye soruyor bize. Şimdi biz burada x yerine gidelim 5 yazalım arkadaşlar. Eksi 5 üzeri 7n artı 5 üzeri 2n kare artı 3. Bunun sıfıra eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi eksi 5 üzeri 7n'i karşıya attığımızda 5 üzeri 2n kare artı 3 eşittir 5 üzeri 7n olarak gelmiş oldum. Şimdi eşitlik var, tabanlar eşit. O zaman mecbur üstler de eşit olacaktır. Yani 2n kare artı 3 eşittir 7n olacaktır. 7n'i hemen sol tarafa atıyorum. 2n kare eksi 7n artı 3 eşittir 0 olarak geldi. Bunları çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. 2n'e n olarak ayırdık arkadaşlar. Bunları da şöyle ayıralım. Hatta eksi 1'e eksi 3 olarak ayıracak olursak çapraz çarpımda eksi 6n, eksi n de buradan geliyor. Eksi 7n'i bu şekilde sağlamış oluyor. Yazıyorken tabii bunları nasıl yazıyoruz? Karşılıklı yazıyoruz. Yani 2n eksi 1 çarpı n eksi 3 olarak yazıyoruz. Eşittir 0 dedik. Sonuç 0 olduğuna göre ya burası 0'dır ya burası 0'dır. Buranın 0 olması için eksi 1'i karşıya atıyorum. 2n eşittir 1. N'in 1 bölü 2 olması gerekiyormuş. Buranın 0 olması için de n eksi 3 eşittir 0 ise n eşittir 3 olarak gelecektir. Bize neyi sormuş? Px polinomunun derecesi kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar n yerine 1 bölü 2'yi verdiğimizi düşünecek olursak burada x üzeri 7n vardı değil mi? O zaman x üzeri ne olacaktır orası? 7 çarpı 1 bölü 2'den 7 bölü 2 olacaktır. Bu durumda bu bir polinom olmaz. Çünkü polinomdaki ifadelerin, değişkenlerin kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyordu. O zaman n yerine 1 bölü 2 veremiyoruz. N yerine 3 verirsek ne geliyor? 3 verdiğimizde de px eşittir eksi x üzeri 7 çarpı 3'ten 21 geldi. Artı n yerine 3 verdiğimizde buradan da 5 üzeri 3'ün karesi 9, 2 ile çarptım 18, 3 de buradan 21 olarak geldi. Derecesi hangisi olacak buradan arkadaşlar? Şuradaki 21 olacaktır değil mi? Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px'in derecesini 2 olarak vermiş, Qx'in derecesini de 3 olarak vermiş. Şimdi arkadaşlar Px eşittir. Demek ki x kare ile başlayan bir ifade. Tabii x karenin buradan katsayısı da olabilir ama derece açısından bunun bir önemi yok. Yani şuraya ax kare de diyebiliriz. Qx'e bakalım. Qx de derecesinin 3 olduğunu söylemiş. Buna da bx küp diyelim arkadaşlar. Bu şekilde başlayan bir polinommuş bunlar. Buna göre demiş şöyle bir ifade vermiş. Bunun değeri kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Px küp. Şimdi Px'i biz biliyoruz. Px küpü de bulabiliriz aslında derecesini. A çarpı x gördüğümüz yere x küp yazdığımızda üzerinde bir de ne var? Kare var. Artı deyip böyle devam edecektir. Hatta şöyle gösterebiliriz. A çarpı x üzeri 6 olarak gelecektir burası aslında. Yani bunun derecesi 6'dır. Px küpün derecesi.
Buradan Q2x. Şimdi arkadaşlar buradaki katsayı dereceyi değiştirmeyecektir. Yani 2 ile çarp, yani x gördüğümüz yere 2x yazdığımızda derece yine küp olacaktır. Hiçbir etkisi olmayacaktır. Ama sonra ne olacak? Bak şurada bir de küp var değil mi? Bu ifadenin küpünü al diyor. Yani bx küplü ifade vardı ya, bunun bir tane daha küpünü aldığımızda ne olacaktır? B küp çarpı x küpün küpü tekrar alındığında x üzeri 9 olacaktır. Buradaki derecemiz hangisi? Derecemiz şuradaki 9 olacaktır. Şimdi bunların çarpımı demiş arkadaşlar. Şurada bir de 4 vermiş ama katsayının zaten dereceye hiçbir etkisi yok. Yani buna bakmamızın da bir manası yok. Aynı şuradaki 2'ye bakmamıza gerek olmadığı gibi. Diyor ki bunları birbiriyle çarp. Birisinden x üzeri 6'lı ifade geliyor. Diğerinden x üzeri 9'lu ifade geliyor. Bunlar çarpıldığında da ne olacaktır arkadaşlar? Üstler toplandığı için x üzeri 15'li bir ifade olacaktır. Buradaki derecemiz de nedir? 15'tir. Cevabımız da Adana seçeneği olur. Burada bize bir px polinomu vermiş arkadaşlar. Demiş ki x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Böyle dediğinde biz şu ifadeyi 0'a eşitliyorduk. Dolayısıyla oradan x eşittir eksi 1 geliyor. O zaman bize aslında sorduğu şey p eksi 1. X yerine gideceğiz, eksi 1 yazacağız. Eksi 1 üzeri 2021, eksi 1 üzeri 2020 ve bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar? En sonunda bir x var. Yani eksi 1. Bir de artı 1 var arkadaşlar. Şimdi ikili terimler olarak bunlar birbirlerini yok ediyorlar. Yani şöyle ki mesela bak artı 1 eksi 1 bu şekilde birbirini yok ediyorlar. Şurada da x üzeri 0 var olarak düşünecek olursak bunlar ikili olarak birbirini yok ediyorlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Bu çift tek x üzeri 1 var ya burada bu şekilde. X, mesela x kare ile de x küp birbirini yok edecek. Daha sonra x üzeri 4 ile x üzeri 5 birbirini yok edecek ve bu şekilde devam edecek. En sona bakıyorum bu şekilde geldi geldi. Burada x üzeri 2020 var. Bununla da o zaman x üzeri 21 birbirini yok edecektir. Geriye hiçbir şey kalmayacak. Cevabımız da Ceyhan seçeneği yani 0 olacaktır. Px eşittir q2x eksi 2 artı q3x eksi 4 eksi 6 polinomu veriliyor. Px artı 3 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan dediği anda şu ifadeyi 0'a eşitliyorum. X eşittir eksi 1 olarak geliyor. X yerine şurada eksi 1 yazdığımızda eksi 1 artı 3'ten aslında P2'yi söylüyor bize arkadaşlar. P2 neye eşitmiş? Kalan 4 dediğine göre demek ki P2 4'e eşitmiş. Burada da Qx artı 1 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş bize. Hemen şu ifadeyi 0'a eşitlediğimizde x gördüğümüz yere 1 yazmamız gerektiğini anlıyoruz. X yerine 1 yazdığımızda 1 artı 1'den Q2 geliyor buradan.
Bu ifadeyi soruyor bize aslında arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki polinoma baktığımızda, şuraya baktığımızda x yerine 2 yazsak P2'yi yakalamış oluruz. P2 değerini de biliyoruz. Dolayısıyla oradan belki bir şeyler gelir diye bir başlayalım. Hadi x eşittir 2 için diyelim. Ne geliyor? P2 geldi. Eşittir diyorum. 2 çarpı 2 4. 2 çıkardım. 2 kaldı. Yani Q2 oldu. Artı 3 çarpı 2 6. 4 çıkardığımızda yine Q2 oldu burası. Eksi 6. P2'nin 4 olduğunu biliyoruz. Eksi 6'yı sol tarafa atınca artı 6 olarak geçecektir. Burada da 2 tane Q2 var. 4 artı 6'dan 10 geldi. 2 tane Q2'ye eşit bu. İki tarafı da 2'ye böldüğümüzde Q2 eşittir 5 olarak gelecektir. Bize de zaten bunu sormuştu. Cevabımız Denizli oldu. Px artı 2 polinomunun sabit terimi demiş. Sabit terim ifadesini gördüğümüz anda x gördüğümüz yere 0 yazmamız gerekiyor. Bunu biliyoruz. 0 yazdığımızda 0 artı 2'den P2 gelecektir. Bunun eksi 6'ya eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. P2 eşittir eksi 6. P 3x eksi 1 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan demiş. Hemen şu ifadeyi 0'a eşitlediğimde x gördüğüm yere eksi 1 yazmam gerektiğini anlıyorum. Şurada eksi 1 yazdığımızda 3 çarpı eksi 1'den eksi 3, eksi 1 de buradan geliyor. Eksi 4 oluyor. P eksi 4. Bunun da 18'e eşit olduğunu söylemiş bize. Px polinomunun x kare artı 2x eksi 8 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar px eşittir diyorum. Neye böleceğiz? X kare artı 2x eksi 8'e böleceğiz. Burada bir de bölümümüz olsun. Buna qx diyelim. Şimdi bir ifade, bir polinom eğer x kareli bir ifadeye bölünüyorsa maksimum kalanı ne olabilir? Yani şöyle söylüyorum. Şurada x kareli bir ifade varsa burada x kareli bir ifade kalamaz değil mi? Çünkü x kareli bir ifade kalsa bölme işlemi bitmemiş deriz ve devam ederiz. En fazla x'li bir ifade kalmış olur burada diyebiliriz. O zaman burası aslında ax artı b şeklinde en fazla x, yani birinci dereceden bir ifade olacaktır diyebiliriz kalan kısmımız için. Burada P2'nin eksi 6'ya, P eksi 4'ün de 18'e eşit olduğunu biliyoruz. Bunları yerine yazacağız ama daha öncesinde şunu bir düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki Px eşittir. Şunu çarpanlarına ayıracağım. X kare artı 2x eksi 8'i çarpanlarına ayırıyorum. Burası aslında x artı 4 çarpı x eksi 2 olarak ayrılabilir. Çarpı bir de qx vardı. Artı ax artı b olarak gelmiş oldu. Şimdi P2'yi bulalım. P2 eşittir diyorum.
Zaten 2 yazdığımızda şuraya 2 eksi 2'den burayı 0 yapacaktır. Çarpım halinde olduğu için şurası tamamen gidecektir. Geriye ne kaldı? Ax artı b. X yerine 2 yazdığımızda 2a artı b gelmiş oldu. Bunun eksi 6'ya eşit olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Bir de eksi 4 yazalım hadi. Eksi 4 yazdığımızda da şöyle, şuraya eksi 4 yazdığımızda eksi 4 artı 4 zaten 0 olacaktır. Çarpım halinde oldukları için burası yine gidecek. P eksi 4 eşittir diyorum. Eksi 4a artı b olacaktır ve bu da 18'e eşitmiş. Şimdi bu iki denklemi alalım. A'yı ve B'yi buradan bulmaya çalışalım. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle ilk ifadeyi eksiyle çarpıp bunları taraf tarafa toplarsak. Eksi 4a eksi 2a'dan eksi 6a oldu. Artı b eksi b'den b'ler gitti. 18 eksi eksi 6'dan artı 6 olacaktır. Toplamları 24. İki tarafı eksi 6'ya böldüğümüzde a eşittir eksi 4 olarak gelecektir. Bunu gidelim denklemlerden birinde yerine yazalım. Üstteki denklemde yazacak olursak 2 çarpı eksi 4'ten eksi 8 artı b eşittir eksi 6 oldu. Eksi 8'i karşıya attığımızda artı 8 olarak geçer. 6 çıkardığımızda da 2 olacaktır. Şu anda artık a'yı da bulduk, b'yi de bulduk. Biz kalan kısmımıza ne demiştik? Ax artı b bizim kalanımız demiştik değil mi? O zaman a'nın eksi 4 olduğunu biliyorum. Eksi 4x oldu. B'nin de 2 olduğunu biliyorum. Eksi 4x artı 2 bizim kalanımız olacaktır. Cevabımız Adana seçeneği.